İspanya açıklarında bir gemide ele geçirilen tam on ton uyuşturucu, yanlış duymadınız, on ton uyuşturucu Türkiye'de de geniş çaplı bir soruşturmayı elbette beraberinde getirdi. İstanbul merkezli altı ilde düzenlenen eş zamanlı operasyonlarda yedi şüpheli gözaltına alındı. Şirket mal varlıklarına da el konuldu. Haberimizi izleyelim, buyurun.
Atlantik Okyanusu'nda yakalanan on ton uyuşturucu madde uluslararası uyuşturucu trafiğini ortaya çıkardı. Soruşturmanın Türkiye ayağında ise düğmeye İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı bastı. İspanya güvenlik birimleri yedi Ocak'ta Kanarya Adaları açıklarında uluslararası sularda seyir halindeki United S adlı gemiye operasyon düzenledi. Gemide tam on ton uyuşturucu ele geçirildi. Operasyonda dördü Türk vatandaşı olmak üzere on üç mürettebat yakalandı. Yakalanan dört mürettebatın İspanya'da tutuklu olduğu belirlenirken olayın ardından İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı, Kaçakçılık, Narkotik ve Ekonomik Suçlar Soruşturma Bürosu resen soruşturma başlattı. Ekipler İstanbul'da on bir, Mersin'de üç, Tekirdağ'da iki, Kocaeli, Sakarya ve Hatay'da birer adres olmak üzere toplam on dokuz adrese eş zamanlı operasyon düzenledi. Operasyonlarda yedi şüpheli gözaltına alındı. Soruşturma kapsamında üç şüphelinin yurt dışında firari olduğu belirlendi. Şüpheliler hakkında yakalama kararı çıkarılırken kırmızı bülten çalışmaları sürüyor. Şüphelilere ait olduğu belirlenen taşınır ve taşınmaz mallara, banka hesaplarına, yatırım ve kripto para varlıklarına ise el konuldu.